Balkan Rüyası'nda bugün Karadağ'dayız. Balkanların en beğenilen ülkelerinden bir tanesi. Aslında ufak bir ülke, İngilizce Montenegro deniliyor, Türkçe'de Karadağ olarak nitelendiriliyor. Boşnakça, Sırpça ve Hırvatça'da da Crna Gora ismiyle anılıyor bu ülke. Turizmi çok canlı ve biz şimdi böyle Karadağ'a geldik ve izlenimlerimizi sizlere aktaracağız. Karadağ'da neler yapılabilir, nereler gezilebilir ya da nereleri gördük, en azından bizler sizlere bunları aktaracağız.
I ovaj ritam da se mene pita, taman, taman, taman je, da pokrene ludilo u vene, jer volim te. Sve je jasno kao noć i dan, da te nema ja bi bio sam, samo život kraj tebe, taman je, taman je. Sve je jasno kao noć i dan, da sa tobom uživam, sve što radiš labude, taman je, taman je.
Balkanlarda gezilecek en önemli noktalardan bir tanesi Karadağ. Karadağ'da da tabii ki gezeceğiniz yerlerden biri Kotor. Ve şu an biz Kotor'dayız. Size birbirinden güzel Kotor manzaralarını buluşturacağız. Şu an biz Eskişehir'deyiz ve kalenin içinden izlenimlerimizi aktaracağız. Daha sonra Budva'ya geçiş yapacağız. Ama Budva öncesinde görülmesi gereken en önemli yer Kotor ve deniziyle, suyuyla, kalesiyle, tarihiyle hepsi muhteşem. Peki o zaman izlenimlerimize başlıyoruz.
Kao noć i dan, da te nema ja bi bio sam, samo život kraj tebe, taman je, taman je. Sve je jasno kao noć i dan, da sa tobom uživam, sve što radiš labude, taman je, taman je. Sve je jasno kao noć i dan, da te nema ja bi bio sam, samo život kraj tebe, taman je, taman je. Sve je jasno kao noć i dan, da sa tobom uživam, sve što radiš labude, taman je, taman je. Sve što radiš labude, taman je, taman je.
Doğası gerçekten güzel Kotor'un ve bu manzaraları da sizlerle buluşturacağız. Balkan turu yaptığınızda mutlaka Kotor'a uğramanız gerekiyor diye düşünüyoruz ve tabii ki Karadağ. Yine hem büyük bir kale var, Eskişehir ve Balkanların genelinde de genel itibariyle nereye giderseniz gidin bir eski şehir bulunmakta. Kaleler var, Osmanlı'dan kalma yapılar var ve daha öncesine ait yapılar da bulunuyor. Bunları sizlerle buluşturuyoruz.
31 dan, bez tebe umoran sam i očajan. Bez tebe umoran sam i očajan. 31 noć, Čekam te i nadam se da ćeš meni doć. Čekam te i nadam se da ćeš meni doć. Aj li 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 li. Aj li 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 li.
Başkanımız Ahmet Çetin de burada. Onun da görüşlerini alalım. Siz ilk kez mi geldiniz Karadağ'a?
Evet, Balkanlarda Karadağ'a ilk defa bu tura katılıyorum.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel ama şöyle bir şey var. Tabii biz tarihsel yapılarla kültürel turları düzenlediğimiz için herkesin buralara gelmesini tavsiye ediyorum şiddetle. Daha çok biz önceki turlarımızı Bosna'ya düzenlemiştik. Bu sefer Makedonya, Arnavutluk, Karadağ ve Bosna olarak bir kombin yapıp Balkan Rüyası adı altında bir tur çıkmıştık. Ve şu anda herkes de gayet mutlu, gayet neşeli. Herkes sadece gittiğimiz yerlere biraz bereket, yağmur götürüyoruz peşimize. İnşallah yarın Bosna'ya geçip ata topraklarımızla buluşuruz bir an önce.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.